Ay gülüm ay. Ben sensizliği hazmedemiyorum artık. Gözlerinin bana bakışını unutamıyorum ki. Ya bana aşkım deyişini, sen benim vatanımsın, çınar ağacımsın deyişini, bana sarılıp candan öpüşünü, gül bakışlım, gül bakışlım deyişini unutamıyorum artık. Bir tanem mavişin deyişini, gözlerini kırpmadan dakikalarca gözlerime bakışını, ellerini açıp Allah'a yalvarıp gözyaşlarının yanaklardan aşağıya süzülüşünü unutamıyorum artık. Düşündükçe, düşündükçe inanamıyorum. Ben sizi seçip ortadan esrarengiz şekilde kayboluşunu. Sen yanımdayken bile özlüyorum ben seni. Sensiz yapamam, anla beni. Unutamam ki mavişin deyişini. Sakın benden ayrılma. Bak senin ölümün yoksa benim elimden olur deyişini unutamıyorum. Ellerini tutturursan bir başkasına aşk ile, sana asla hakkımı helal etmem deyişini unutamıyorum. Sen benimsin. Dünyaları bana verseler seni kimseye yar etmem deyişini unutamıyorum. Yoksa yalan mıydı bana ettiğin o sözler? Söyle, söyle, yalan mıydı? Ettiğin o sayısız yeminler yalan mıydı? Ne olursa olsun kopamazsın benden deyişin aklıma gelince inan, inan hazmedemiyorum sensizliği. Kara sevdam, kara sevdam benim. Şiir Muzaffer Şahintürk, seslendiren DJ Nur.